Evet arkadaşlar. Anne kedimiz dönmedi. Dün 4 kere dışarı çıkmıştı. En son akşam üzeri 6 gibi falan çıktı. Yani aman dur dur, bu iyice acıkmaya başladı herhalde. Ha. Düşeceksin düşeceksin, düş düş. Geç yerine. Havluyu 2 kat yaptım. Yine de çıkıyor. Dün 6 gibi falan çıkmıştı. Sonra yani bir saat falan pek geçmiyordu zaten en fazla dışarı çıktıklarında. Yani 7.30 falan oldu. Ben de dışarı çıkacaktım. En son çıktım camı açık bırakıp. Sonra birkaç saat sonra döndüm, yine yoktu. Yani o ara gelip gittim falan dedik ama gece de gelmedi. Şimdi öğlen oldu. Bunlar iyice acıkmaya başladı herhalde. Özellikle şu. Yani bir çay kaşığıyla süt vereyim mi dedim de olmadı. Yani bir diğer annenin yanına bir tanesini koymayı düşünüyorum. Onun da 6 tane var. Ya buraya da iyi bir set yapmam lazım herhalde. Özellikle şu alacalıyı diğer annenin bir yanına koymayı düşünüyorum. Bilmiyorum, kabul ederse diğerlerini de koyabiliriz. Çünkü yani bir güne yaklaşıyor. Yani iyice de acıktılar sanırım. Benim gibi şu özellikle. Allah Allah. Nereye gidiyorsun? Geç şuraya. Sen nereye gidiyorsun? Allah Allah. Şunları yere mi koysam, ne yapsam? Lan! Ya yere koysam da kardeşlerim yok diye ağlayacak. Ah hadi. Hı. Şimdi diğer kedide de şöyle bir umudum var. Biliyorsunuz yani doğumdan sonra 6 yavrudan bak titriyor. Böyle ayrı kaldığı zaman titriyor. Bu yanıma aldığım zaman da titriyordu. Artık korkudan herhalde. E dur yerinde. Bak şimdi öbürü geliyor. Lan durun, nereye gidiyorsunuz? Anne yok. Dün 6 gibi çıktı demiştim arkadaşlar. Bir süre sonra bir cama bir kedi geldi. Yani büyük ihtimalle bizimkiydi. Tam emin değilim ama yani girmedi, geri gitti içeri. Ya bir kedi boğuşma, yani bağırışma sesleri geldi ama cama gelmeden önce mi sonra mı onu hatırlamıyorum. Yani diğer erkek kedi de zaten dolaşıp duruyor şeyin etrafında sürekli. Yani başına bir şey mi geldi diyeceğim. Yani çünkü 2 hafta oldu bunlar. 2 hafta önce pazartesi bulduk. Bugün pazar. Yaklaşık 2 hafta oldu. Yani anneleri biliyorsunuz yanlarına yaklaştırmıyordu.
Bu arada kedi ellemeden bahsedenler falan var arkadaşlar. Hiç yani doğumlarından itibaren biliyorsunuz bunlara dokunuyorum. Hatta ilk başlarda naylon eldivenle falan da dokunmuştum öyle bir şeyler olsa diye. Yani hiç aslı falan yok benim anladığım kadarıyla. Çünkü ben başka kedi videolarında falan da izliyorum. Yani direkt doğurtanlar var yani. Kediden direkt kedi çıkartanlar falan var. Ya o biraz daha vahşi hayvanlarda falan olabilir. Tahminim. Yani kokusundan bulanlar için bence yani bulamayanlar bulamıyorlar yani kokusu gidince hayvanın bulamıyorlar. Bence öyle bir sorun oluyor. Yoksa diğer kediyi falan biliyorsunuz hep oradan yerden bulan hep ben ellerimle aldım falan filan. Sonra diğer anne kedimiz geldi. Altısını birden sahiplendi. Yani bir aslı faslı yok. Yani her duyulanı da ezbere şey yapmamak lazım. Çünkü ben de biliyorsunuz eldivenle falan. Ya gitme gitme. Bunlar hakikaten hepsi birden hareketlendi. Çok açlar herhalde. Dediğim gibi of yahu. Bakın ilk defa böyle atlayacak hale kadar artık durmayacak hale geldi. Tamam hadi yere koyayım hadi. Hepinizi mi yere koyayım ben ne yapayım? Hep bari hepsini, neyse şu havluyu da yere koyayım da bari ben. Size arkadaşlar ben en azından birini arkadaki kedinin bir yanına koymayı düşünüyorum. Olursa bakacağız artık diğerlerinde. Çünkü öbür kediden umut kalmadı gibi şu anda.